Merhaba, ben Kadriye Ayaz. 2009 yılından bu yana Açı Okulları'nda kütüphane öğretmeni olarak çalışıyorum. Öğrencilerimizin materyal türlerini ve kütüphanedeki alanını öğrenebilmeleri için farklı kütüphane aktiviteleri yapıyoruz. Bu aktivitelerimizden biri olan "Sıra Sende" aktivitesi için araştırma kitapları ile ilgili önceden hazırlanmış olan sorular bir sepete konulur. Öğrenciler çember oluşturduktan sonra top onlara atılır ve sepetin içinden bir tane kağıt çekmeleri istenir. Her öğrenci kendisine gelen soruyu yanıtlayarak topu başka bir arkadaşına atar. Herkes söz hakkı alana kadar oyun devam eder. Aktivite sonrası öğrencilere değerlendirme formu dağıtılarak görüşleri alınır. Daha sonra merak ettikleri araştırma kitaplarını inceleyerek aktiviteyi tamamlamış olurlar. Bir diğer aktivitemiz olan "Kitabımı Seçiyorum" aktivitesi ile öğrencilerin seviyelerine uygun seçilen şiir kitaplarının tanıtımı yapılır. Bu kitapların niçin seçilmiş olabileceği konusunda fikirleri alınır. Amacımız öğrencilerimizin kütüphanedeki şiir kitaplarını tanımalarını ve incelemelerini sağlamak. Bu sayede kütüphanedeki şiir kitaplarımızın kullanılabilirliği de artmış olur. Kitaplar arasında şairin kendi sesiyle seslendirdiği şiirlerin olduğu CD'li kitaplarda yer alarak tanıtımı yapılır. Kitaplar tek tek gösterilerek bu kitabı merak eden kaç kişi var? Daha önce şiir okuyan ya da şiir yazan var mı? Kitap seçerken ve okurken nelere dikkat ediyorsunuz? Örneğin kitabın kapağına, başlığına, şairine ya da arkasındaki tanıtım yazısına bakarak mı soruları yöneltilerek öğrencilerin görüşleri alınır. Bu aktiviteler ile öğrencilerimiz kütüphanede bulunan araştırma kitaplarını ve kaynak türlerini öğrenmiş olurlar. Dersimizin sonunda öğrencilerimizi küçük bir sürpriz bekliyor. Bu sürpriz ne mi? Öğrencilerimiz gözlerini kapadıklarında öğretmenlerinin o güzel şiirini dinleyerek aktiviteyi tamamlarlar.